Somon balığı. Bir de ahtapot çorbası ikram ediyorsun. Neyse. Ada Shelby Birmingham'dan tam on sekiz aktarmayla Pasifik Okyanusu'na gidiyor. En son uçakla paraşütle atlayarak Thomas Shelby'nin girdapına denk getirerek Hindistan cevizi, kokonat, yeşil çay falan dökerek düşüyor. Gizli yapıyor bunu çünkü somon balığının ahtapotları onu havada pervaneyle, hani normal evde soğutucu, hani havalar gel şimdi sıcakladı biraz ama hani eskiden hani pervane var ya, hani o pervaneyle onları geri püskürttürürdü. Bir de Ada Shelby diyor ki ben diyor yufkanın kontrolünü yapacağım. Ispanaklı gözlemenin, yufkanın hani kaliteli mi, sonuçta Thomas Shelby yiyecek ya. Bunu kontrol etmek için geldim diyor bir yandan da. Somon balığı da ahtapot çorbası ikram ediyor. Ada Shelby ahtapot çorbasını içince bir anda başı dönüyor. Başı dönünce o da girdapa düşüyor. Yani Thomas'la birlikte girdapa düşüyorlar. Where's the somon? Where's the girdap? Where's the Pacific? Where's the Mister Shelby? Where's the Ada Shelby?